Evet sevgili izleyiciler, şu anda Lefkoşa'dayız. Kamu çalışanları meclis önüne doğru yürüyor. Kamuda örgütlü 6 sendika bugün genel greve gideceğini söylemişti. Şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde genel grev var ve kamu çalışanları da meclis önüne doğru kalabalık gruplar şeklinde yürüyorlar efendim.
O da benim şansım.
Evet, hayat pahalılığı ödeneğinin geri ödemesiz olarak durdurulmasına tepki göstermek amaçlı 6 sendika bugün eyleme gitti, genel greve gitti. Şu anda da kamu çalışanları efendim meclis önüne doğru yürüyorlar. Bunun bilgisini bir kez daha verelim size. Aynı zamanda sağlık sendikaları da yine grevde. Tıp İş bir grev gerçekleştiriyor. Artık polikliniklerde de hizmetleri durduracaklarını açıklamışlardı. Bu bilgiyi de sizlere efendim hatırlatalım. Evet, gördüğünüz gibi kortejin ardı arkası gelmeye devam ediyor. Kalabalık, oldukça kalabalık bir grup.
Tamam ya, ver ver. Ver.
Evet, bir de yürüyüşe katılanların, eyleme katılanların hep siyah renk giydiğini görüyoruz. Bu da dikkat çekici diğer bir detay sevgili izleyiciler. Evet, gelişmeleri size Gündem Kıbrıs ekranlarından aktarmaya devam edeceğiz efendim. Bizi takip edin.